Bence yani sıkıntıların esas ızdırapların, ızdırarların başına Cenâb-ı Hakk'a teveccühle, tazarru ile ve niyazla vurmak lazım. Ama bütün bütün böyle keyfinizi kaçıracak şeylere dalmak, böyle Freud ifadesiyle anguazlar yaşamak, sizi kahredecek duygu ve düşüncelere balıklamasına dalmak, o olmamalı. Ama ben ızdırabı da esasen çok yüksek dualar gibi dua kabul ediyorum. Izdırap, ızdırar hali esasen. Yani balyozlar başınızdan aşağıya inerken doğru bir yönüyle sabreder, sabrın sevabını kazanırsınız. Fakat bir yönüyle de ümmeti Muhammed'in gelip başına musallat olan o bela ve musibetler karşısında vicdanınız varsa, hissiyatı insaniyeniz varsa, mahlukata karşı şefkatiniz varsa ki 6 tane düsturdan bir tanesidir. Düşüneceksiniz bir yönüyle, düşünme sayesinde gerçekten şefkat etmek icap ediyor. Hani yürürken diyorsunuz aman dikkatli olun burada karınca var. Yani bir yerde karıncaya basmamaya dikkat ederken, bir haşereye basmamaya dikkat ederken beri tarafta ayaklar altında ezilen, inim inim inleyen insanlar varsa, müminler eziyet altında inliyorlarsa, ızdırap çekiyorlarsa, men lem yehtemme bi emril müslimin feleyse minhum. Müslümanların dertlerini paylaşmayan onlardan değildir. Ciddi bir tehdit var burada. Sen ayrı düşünüyorsun. Demek ki ayrısın sen. Senin onlarla alakan yok. Evladın gibi, iyalin gibi, eşin gibi, annen gibi, baban gibi aile efradı arasındaki gerçek irtibat çerçevesinde irtibatını koruyabilen insanlar, aileleri içinde bir yangın varsa, içinde evladı, eşi, çocuğu tutuşmuş yanıyorsa şayet, Hazreti Pir ifadesiyle onu kurtarmaya koşarken bence başka mülahazalar bütünüyle kafasından sıyrılıp gitmeli. Sadece o ızdırapla kıvranmalı. O ızdırarla Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmeli. Bugün İslam dünyası böyle cayır cayır yanıyor. Her yerde yangınlar var. Bir yönüyle işin başında bazıları da sözde yangını söndürüyor gibi ama işin üzerine benzinle gidiyorlar. Yangın azgınlaştıkça onlar daha da azdırmaya çalışıyorlar. Bu manzara karşısında değil keyiflenmek, zevke dalmak şöyle dursun, vaktimiz yok mateme, davranın zira rezil olduk bütün bir aleme.
Değil gülmek yani, bence ağlamak bile bu mevzuda. Eğer ağlayacaksınız, o hadiseye ağlayacaksınız. Bence onu bile israf etmemek lazım. Oturup kalkıp. Bu dert içinize düştüğü zaman yataktan hemen yorganı atacak, fırlayacaksın. Kalkacaksın, abdestli abdestsiz başını yere koyacak. Orada bir miktar inleme faslı yaşayacaksın. Allah'ım bahtına düştüm, azametine ve üluhiyetine sığınıyorum, zat-ı akdesine sığınıyorum diyecek. Cenab-ı Hakk'ı ona ait evsaf-ı aliyesi, evsaf-ı celilesiyle yad edecek. Bunları da sana kapıların aralanması için bir vesile yapacaksın. Vebtegu ileyhil vesilete. Vesileler ittihaz edeceksin. Ondan sonra içini ona dökeceksin. Hep yalvaracaksın, hep yalvaracaksın, hep yalvaracaksın. Belki bunları söylerken bu adam bizim hakkımızda suizan mı ediyor? Evet, dua etmiyoruz, kanaati mi taşıyor? Biraz kendi müşahedelerimin tesirindeyim. Beni bağışlayın yani. Oturduğumuz zaman bir yerde niye dudaklarımız bununla kıpırdanmasın? Neden dilimiz ağzımızda bu türlü şeylerle dönüp durmasın? Neden Rabbimizle baş başa kaldığımız zaman seccademiz bununla ıslanmasın? Bilemezsiniz. Anı seyyalenin nerede pusuya yatmış olup da sizi beklediğini bilemezsiniz. O anı münevverin nerede pusuya yatmış sizi beklediğini bilemezsiniz. Bütün zamanın bir yönüyle saniyelerini, saliselerini, aşirelerini değerlendireceksiniz ki, size deseler ki tesbihi elinize alacaksınız, bunu 100.000 defa çevireceksiniz. Bu danelerin bir tanesinde esas rast gelecek anı seyyale. Ve o zaman dediğiniz her şey olacak. Birdenbire bakacaksınız ki gökten bir tane asansör indi. Ve siz hemen ona bindiğiniz zaman misali veya hakiki cennete ulaşacaksınız. Gerçekten diyen o zata inanıyorsanız hakikaten alıp 1 milyon bu tesbihi çevirmeyi düşünmez misiniz? Vakitli, vakitsiz, gece, gündüz bir dakika fevt etmeden Cenab-ı Hakk'a teveccüh öyle bir şeydir. Eşref saati yakalamayı düşünüyorsanız bence onun peşinde olmak lazım. Gizlemiş Allah bazı şeyleri. O eşref saatte, o münevver dakikada zamanın parçacıkları içinde gizlenmiş bence. Bir yani bu. Her fert onun peşinde olması lazım. Bir ikincisi size şanslı yanınız itibariyle bir şey diyeyim. Herkes arama mevzuunda, bu mevzunun peşinde olursa şayet, Bir yönüyle Üstad Hazretlerinin hani bir tabiri var. İştiraki amali uhreviye. Birinize Ümit Hoca'ya rastlamayabilir de Safa Hoca'ya rastlayabilir. Bilmem belki bu arada lütfeder, kıtmir eder, rastlayabilir. Şimdi bir yönüyle bu açıdan da umumun hakkı var gibi bir şey. Umumun istifadesi söz konusu gibi bir şey. Cenab-ı Hakk'ı öyle yürekten teveccüh etmeli. Ölmeli adeta yani. Canımı al Allah'ım. Ne olur şu ümmeti Muhammed içinde bulunduğu bu mudayekaden, bu ızdıraptan, bu kalaktan, bu ezilmeden, pestil gibi ezilmeden halas eyle mülahazası. İştiraki amali uhreviye cihetiyle madem iştirak etmişsiniz, evrad-ı ezkarınızı bölüştürmüşsünüz, yaptığınız duada bütün kardeşlerinizi, kimse dışta kalmıyor bu mevzuda. Ellerini açıp hep cevşenin başında veya duasını okurken böyle diyor arkadaşınız diyor. Allahümme inni eselke li ve li ihvani ve ehevati ve esqai ve sadaki ve ehbabi ve ahibbai fi külli enhayl alem fi külli nevail hayat. Hususlu ahir zamanda la seyyema el mağdurin, el mazlumin, el mahkumin, el mağzulin, el muzdarrin ve keza cemiyel müminin, el mağdurin, mazlumin, muzdarrin diyorsunuz. Kimse bu işin dışında kalıyor mu? Diyor, herkesi duanızın içine alacak şekilde dua ediyorsunuz. Şimdi düşünün yani siz burada 30 tane insan, 40 tane insan, 50 tane insan iştiraki amal uhreviye cihetiyle bir o eşref saati rastlarsa, biri o mübarek anı seyyaleyi, münevver anı seyyaleyi rastlarsa, adeta bir yönüyle hepinizin duası arş-ı rahmette kabule karin olur ve Cenab-ı Hak da içinde, ümmeti Muhammed'in içinde bulunduğu o gaileleri def-ü refeyler. Allah def-ü refeylesin. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Duanız olmazsa ne yazarsınız ki, ne ifade edersiniz ki? Diyor Furkan Sure-i Cellesi'nin 77. ayetinde diyor Allah Celle Celaluhu. Fed'uhu muhlisine lehu'd-din diyor. İnsanlığın iftihar tablosu Ed-du'â muhhul ibade. Adeta amudi fikarı omur iliği gibi diyor. İbadetin omur iliği gibi. Namaz da vaka bir duadır bir yönüyle. Onun tesbihatı da duadır. El kaldırıp dua etme de duadır. Secde mahalli duadır. Rükû mahalli duadır. Ayakta durma, imamın arkasında dururken, okurken onu dinleme ve esastır. Sessiz dururken mülahazalarınızı niye yani Cenab-ı Hakk'a tazarru ve niyazla süslemek istemiyorsunuz?
Mülahazalarınızı. İmam sessiz okuyor. Siz de arkasında el pençe divan duruyorsunuz. Öyle bir divan durma, el pençe divan durma. Yani kemer ve ubudiyetle kulluğunuzu Allah'a arz etme anı. Neden mülahazalarınızı Cenab-ı Hakk'a teveccühle süslemiyorsunuz? Vesselam.